Bir narsistle olan ilişkinin en başındaki kısım gerçekten büyüleyici bir kısımdır. Zaten bu büyüleyici kısım uğruna sonraki o yıpratıcı, ruhsal açıdan zarar verici süreçlere insanlar sabrediyor ve her zaman baştaki o güzel zamanları, günleri umuyorlar. Şimdi ilk aşama idealize etme aşamasıdır. Karşındaki insan narsist bir insansa seni gördüğü anda, gözüne kestirdiği anda, yolunuz kesiştiği zamanlarda seni resmen bir sevgi bombardımanına tutar. İlk başta çok şıktır, eğlencelidir, espritüeldir ve bugüne kadar hayalini kurduğun o beyaz atlı prens, prenses noktasında karşındaki bütün beklentileri karşılayan bir insan varmış gibidir. Burada şöyle bir parantez açmak isterim. Bu şu demek değil. Narsistlerin bir kısmı gerçekten akıllı insanlardır ve senin neyi mutlu edeceğini, senin neyi beklediğini çok iyi analiz eder. Resmen bir bukalemun gibi senin beklediğin adama, kadına dönüşebilir. Ve sen dersin ki ya biz nasıl bugüne kadar karşılaşamadık? Nasıl ben seni keşfedemedim? Aşk varmış, hayat varmış gibi. O seni sevgi bombardımanına tuttuğu zaman inanılmaz hediyeler, romantik buluşmalar, çok güzel deneyimler. Sen resmen e, böyle bulutların üzerinde uçuyormuşsun gibi hissedersin. Böyle bir zaman diliminde arada ufak tefek aksaklıklar olabilir ve dersin ki acaba. Sonra o acaba dediğin için bile pişman olursun. Çünkü karşındaki insana haksızlık yaptığını düşünürsün. O aşama o kadar güzeldir ki işte bir narsistle olan ilişkinin en başındaki o büyüleyici zaman dilimi idealize etmedir. İdealize etmekte şöyle bir taraf var. Çoğu insan şöyle bir soru soruyor. Diyor ki beni bu kadar sevmeseydi, bana bu kadar değer vermeseydi böyle davranır mıydı? İşte insanları böyle ikilemde bırakan sorulardan bir tanesi bu. Aslında narsist karşı taraftaki insana gerçekten onu çok sevdiği için değil, onu bir nesne gibi görüyor. Kazanılması, fethedilmesi gereken bir nesne. Bu bazen güzellik olabiliyor, bazen statüsel bir şey olabiliyor, bazen zenginlik olabiliyor. Oradaki o hedef noktasındaki başarıyı elde etmek ve narsistin kafasında bir tiyatro var. O tiyatroda sen varsın bir narsistin kurbanı olarak ve kendisi var. Kendisini izliyor. Seni nasıl etkilediğini, nasıl fethettiğini düşünerek, fantaziler kurarak diyor ki ne kadar da iyi bir aşığım, ne kadar da güzel etkileyebiliyorum. Yani en o yoğun zirvede görünen duygularda bile elbette ki bir payı vardır karşı tarafın burada ama daha çok narsistin dikkati kendi üzerinde. Yani o coşku dolu e, sevgi bombardımanının kaynağı sen değilsin, kişinin kendi içsel motivasyonları. Bu konuda çok bilinçli olmayan birisinin daha önce belki deneyimi olmuş olabilir, e, ağzı yanmış olabilir, kötü şeyler yaşamış olabilir. Böyle bir şey yoksa çoğu zaman narsistin tuzağına düşmemek mümkün değildir. İlk başta o sevgi bombardımanı çoğu insanın sana yapmayacağı şeylerdir. Gerçek değildir çünkü. E düşünsene, normal sağlıklı ilişkilerde güzel olan her şey adım adım gider.
Bir adım sen atarsın, bir adım o atar. Bazen iki o atar, bir adım sen atarsın. Yavaş yavaş güzel bir noktaya gelir. Ama narsist de her zaman her şey zirvededir. Resmen dışarıdan filme kameraya alsan dersin ki Allah'ım tam istediğim aşk. Ama işte bu tuzağa düştüğün andan itibaren her şey değişir. İşte bu noktadan itibaren değersizleştirme dediğimiz durum, seviye ortaya çıkar. Bu aşamada, değersizleştirme aşamasında artık narsistin ağına düşmüşsündür. Gözün, gönlün, zihnin hiçbir şekilde ondan başkasını görmüyordur. Narsistin en çok ihtiyacı olan şey budur. Ama şöyle bir paradoks vardır. Sen elde edilmesi gereken bir hedeftin ve artık narsist seni elde etti. O noktadan sonra gitgide değersizleştirmeye başlar seni. Ama bir yandan burada bir sömürme politikası da vardır. Senden alacağı duygusal bir şekilde statüsel şeyleri kendisini var etmek için kullanır. Ve şöyle bir arada bir denge vardır. Ve seni kendine bağımlı, her daim kendisinden uzaklaştırmayacak hale getirmek için ilk adımda etrafındaki insanlardan, dostlardan seni koparmaya başlar. İlk başta her zaman sen iyisindir e, mottosuyla yaklaşır. Sen iyisin ama ailen seni hak etmiyor. Sen iyisin ama kardeşlerin seni hak etmiyor. Sen iyisin, arkadaşların seni çok kullanıyor. Ve sen şöyle düşünürsün kafanda. Ya beni bu kadar seven, hayatımda daha önce hiç sevilmediğim kadar seven bir adam, kadın bana yalan söyleyecek olamaz ki. Ve bir bakarsın ki ailenden uzaklaşmışsın. Bir bakarsın ki etrafındaki arkadaşlarına öfkeyle yaklaşıyorsun, arayıp sormuyorsun bile. Gitgide yalnızlaşmaya başlarsın. Hayatında narsist insandan başka kimse kalmaz. Hayatında gitgide yalnızlaşmaya başladığın zaman o narsist olan insanın sana karşı olumsuz tavırlarını görsen bile artık başka kapın kalmamıştır. İyisiyle kötüsüyle o vardır. İşte o bağımlılık hali gerçekleştiği zaman, yani hayatımda senden başka hiç kimse yok dediğin andan itibaren narsistin kötü davranışları başlar. Sana hakaret edebilir, küçümseyebilir, değersizleştirebilir. Diyelim ki azıcık kilo aldın. O kilo bile senin bedensel anlamda ciddi aşağılanmalarına sebep olabilir. Diyelim ki bir konuda çok uzmansın, doktorsun mesela, kalp ameliyatları yapıyorsun, cerrahsın. Sen ne anlarsın? Sen diyelim ki psikologsun, sen ne anlarsın o işte? O her şeyin en iyisini biliyordur. Sen kendi mesleğinde uzman olduğun alanda bile ona göre yetersizsindir. Adım adım, adım adım senin kendine verdiğin değeri böyle bir e, tırtılın yaprağı yediği gibi yemeye başlar. Ve ilk başta bu ilişkiye başlarken özgüvenli bir insan olabilirsin. Kendine karşı müthiş bir şekilde e, saygın olabilir, sevgin olabilir ama bu ilişkinin bu değersizleştirme aşamasından sonra dersin ki Haklı sanırım. Ben bilmiyorum. Belki o alanda duayen olabilirsin, dünyanın en iyi ismi olabilirsin ama karşındaki insan seni aşağıladığı, hakaret ettiği için bir bakmışsın ki kendi bedeninden nefret ediyorsun. Kendi işinden nefret ediyorsun ve resmen bir yavru kuşun annesinin ağzından mama beklediği gibi lütfen beni onayla, lütfen bana ilgi göster denilen bir noktaya gelirsin. İşte ne yapmış oldu değersizleştirme aşamasında? Adım adım seni arkadaşlarından, ailenden, sosyal çevrenden uzaklaştırdı. İkinci aşamasındaysa değersizleştirmenin senin benlik saygını çökertti. Sana inanılmaz aşağılamalarda bulundu ve senin kendinden memnun olmadığını e, tescillemiş oldu. Ne yaptı? İyice ona bağımlı hale geldin. Bu arada arada bu kadar baskı dolu, hakaretvari içeriklerle karşılaştığın zaman belki de kurban olarak kendini geri çekmek istiyor olabilirsin. Tepkiler göster- göstermeye çalışıyor olabilirsin. Değersizleştirme aşamasında ilk başta kurban bu gücü kendisinde bulabilir. Ara ara çıkışlar yapar. Ne zaman ki çıkışlar oldu, dedi ki mesela kurban olan taraf ben gideceğim, ayrılacağım, yapamıyorum. Hemen o baştaki sevgi bombardımanı kısa süreli olarak ortaya çıkar. Ama ben senin iyiliğin için yapıyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Alttan girer, üstten çıkar, yine ikna etmeye çalışır. Ama sonrasında o elde etme hali ortaya çıktıktan sonra tekrar çok hızlı bir şekilde o aşağılama, değersizleştirme döngüsüne tekrar girilir. Ve insanın enteresan bir doğası vardır. Bir konu için, bir ilişki için, bir insan için ne kadar çok emek harcarsan ve kötü şeylerini o kadar sabredersen ilerleyen zamanlarda daha kötü şeylerde e, muhatap olsan bile bırakma ihtimalin azalır. Çünkü o işe yatırım yapmışsındır. Yani narsistle ilişkide ne kadar çok maruz kalırsan kurtulma ihtimali o kadar daha zorlaşır. Ve değersizleşme aşaması devam ederken narsist resmen senin ruhunu sömürür, ortaya bir posa bırakır. O eski e, alımlı, yakışıklı, cilveli kadın ya da erkekten bir posa e, haline gelmiş insan kalır. Onun gözünün içine bakar. Beni sev, beni sev, beni onayla, bana değer ver, bana hakaret etme lütfen, lütfen. O andan itibaren narsistin hayatına diyelim ki dikkatini çekecek başka bir insan girdi. Hedef noktasına, radarına daha statüsel, daha güzel veya başka bir noktada daha makam mevki sahibi. O anda ona hedefini yöneltir ve sana belki de hiçbir açıklama yapmadan çekip gider, bırakır gider. Ve sen ona sorarsın ne oldu, niye bitti? Çünkü hiçbir anlam veremezsin. O kadar çok emek vermişsindir ki bu işe, bu ilişkiye. Yolun başındaki o güzel zamanlar idealize olma aşaması gelir. Ama biz böyleydik. Ben senin için şu fedakarlıkları yaptım. Tenezzül edip bazı durumlarda cevap verme çabasında, emeğinde bile bulunmaz. Sen kaybettin, sen beni şöyle yaptın. Bu aşamada bile, terk edilme aşamasında bile her zaman karşı tarafı küçümseme, aşağılama taraftarıdır. Ve sen uzun bir süre Bu noktada terk edilme aşamasında ciddi bir travma yaşarsın, depresyona girersin ve dersin ki ben neler yaşadım, ne yaptım da, hangi hatayı yaptım da o insanı kaybettim. Ama ne zaman ki biraz zaman açılır, o ortadaki narsistin oluşturduğu büyülü duman ortadan kalkar ve yavaş yavaş ayılmaya, yani iyileşmeye başlarsın. Ama bu aşamalar bitti mi? Bitmedi. Sonra bir aşama daha var. Bence son aşama en tehlikeli aşamalardan birisi. Narsist sana haber vermeden kötü davranarak seni terk etti. Kendi hatası olmasına rağmen daha iyisini bulduğunu düşündüğü için. Ama dışarıda işler her zaman çok da iyi gitmez. Bazı durumlarda dışarıda o odaklandığı insan çetin ceviz çıkar ve ona istediği imkanı vermez. O zaman şöyle bir durum olur. Narsist yavaş yavaş geri döner. Hep o meşhur mesajlar vardır ya, gecenin belli saatinden sonra atılan: uyudun mu? Sensiz yapamıyorum. Seni çok özledim. Sen bambaşkaymışsın ve sen daha önceki ilişkinde, yani bu kişiyle olan ilişkinde ciddi bir kişilik ego yaralanması yaşadığın için bu tuzağa düşmeye meyilli olabilirsin. Evet, hatalarımı telafi etmemi, kişiliğimi onarmamı sağlayacak e, aynı şeyi tekrar yaşayacağım. Bir şekilde ne olacak, ben düzelteceğim, bu ilişkimizi kurtaracağım. Çok iyi niyetlerle yaklaşırsın. Narsist ama o üçüncü insandan umduğunu bulamadığı için sana gelmiştir. İçindeki boşluk o anda dolmuyordur. Sen bir onun ruhu için yara bandı gibisindir. Ve bu sefer aynı döngüyü, yani idealize etme, hakaret, terk edilme döngüsünü bu sefer çok daha hızlı yaşarsın. Yani tekrar seni terk ettikten sonra barıştınız. Kısa bir süre seni yine sevgi bombardımanına tutar. Eski süreçte bu üç aysa bu sefer iki haftadır. Ne olur iki hafta içinde hemen hakaret kısmına geçer. Ta ki yeniden onu cezbedecek, radarına girecek bir nesne bulana kadar, bir insan bulana kadar, bulduğu anda yine sana aynısını yapacaktır. Yani narsist de ciddi anlamda narsistik tavırları olan insanla bir ilişki yaşadığın zaman bu döngü tekrarlanacaktır. Ve şunu net olarak söyleyebilirim. Bazen böyle vakalarla karşılaşıyorum. Bu döngüyü dört beş sefer yaşayan insanlar var. Şunu net olarak söyleyelim. Ee, bir narsistle ilişkiden çıkmışsan ve azıcık ayılmaya başlayıp sana yaşattıklarının farkına varmışsan asla, asla, asla tekrar şans vermemen gerekiyor. Çünkü bu kadar kötü davranan bir insan nadiren, hani ben görmedim bu arada düzelenini, bu kadar acımasızca psikolojik işkence yapan, buna dikkat etmen lazım. Aynı tuzağa düşmemen lazım. Narsist düzelir mi? Belki düzelir ama bırak başkasında düzelsin. Sen kendini koru lütfen.
Daha önce narsistlerle ilgili birçok video paylaştım. Bir oynatma listesi oluşturuyorum. Narsistlerle, narsistlerle sürdürülen ilişkiler hakkında yayınladığım videoları listesine, linkine açıklamalar kısmında ulaşabilirsin. Bir de şunu sormak istiyorum. Bir narsistle ilişkin olmuşsa bu döngüyü sen de yaşadın mı? Neler, neler yaptı sana? Ne gibi acılar çektirdi? Bunları bizimle paylaşırsan belki yolun başında olan birçok insana faydan olmuş olacaktır. Yorumlar kısmında yorumlarını bekliyorum. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere.